Biz Meryem Nur'la portakalımızı ve limonumuzu sıktık. Suyunu da birazdan içeceğiz inşallah. Şimdi portakal ve limonun içini boşalttık. Peki biz bununla ne yapabiliriz acaba?
Bunu
Ben diyorum ki bir tane gemi yapalım. Kürdanlarımızı portakalın ortasına takalım. Bir tanesini de limonun ortasına takalım. Ve ben bunlara bir bayrak yapmak istiyorum. Şöyle güzelce yerleştirelim. Daha önce hazırladığım bir tane Türk bayrağından şöyle yapıştıralım. Koli bandımızla. Ah, düştü. Tamam, tekrar takıyoruz. Sıkıntı yok. Hı. Bir tane de şöyle kırmızı. Bu biraz büyük olmuş. Makasımızı da düzeltebiliriz. Biz yanımıza makas almadık. Şöyle yırtalım. Birazcık daha küçük yapalım. Limonumuz küçük olduğu için sığmadı. Şöyle yapıştırdık. Şimdi ben bunu suya bırakıyorum. Ve gemilerimiz yüzüyor.